Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Havalar bayağı sıcaklardı. Bir boğucu sıcaklık var. Bir anda sanki yaz bastırdı. Daha bahar ayındayız. Evet, yaptığınız beğeni yorumlardan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yapmayanlar için de her gün şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, hayat bir dengedir. Bu dengeyi kurmazsanız hayatınızda bir yolunda gitmez. Bunu unutmayın, olur mu? Ben burada karşılıksız olarak sizlerin yolunu açmak adına bir rehberlik veriyorum ve bu bir rehberlikte sadece bir beğeni atmak, yorum yazmak ya da abone olmak sizin için külfet olmamalı. Ve ben bunu her gün hatırlatma niyetindeyim. 1,5 yıldır ilk defa 2-3 gündür hatırlatıyorum. Bunu ihtiyaç duyduğum için söylüyorum. Evet, bugün ilahi sistemin sizin için planı ne? Bunu sorgulamak istedim. Zamansız zamana niyet alacağım. Görelim bakalım. Şu taşımızı da dokunalım şöyle bir. Auramız temizleniyor ya. İlahi sistemin siz ve aklındaki kişi için planı ne? Önce bunu enerjilerde bir görelim bakalım. Tamam. Buradaki diyor ki aklınızdaki kişinin ya da sizin bu ilişki için elinizi kolunuzu bağlayan süreçleri öğrenmenizi sağlıyor ilahi sistem. Bakın nasıl yapıyor bunu? Herkesi kendi konfor alanında tutarak. Yani siz olduğunuz yerde bunların sürecini düşünüyorsunuz. Zaten dişil enerjiler bu noktada uzun süredir kendi alanlarındalar ya. Burada kavradılar, uyandılar, farkına vardılar. Ama eriller de bu noktada artık kendi konfor alanlarında ellerini kollarını bağlayan süreçleri açmak için bulunuyorlar. Yani o alanı değerlendiriyor sistem. Bakış açılarını genişletiyor. Artık sezgilerini güçlendiriyor. Bir uyanış anlamında burada tutuyor. Demek ki sistemin planı aranızdaki ilişkideki süreci tamamen anlamanızı sağlamak. Buradaki süreçte siz eğer bir bağınız varsa zaten diyor ki bu bağ elinizi kolunuzu bağlayan engeller noktasında nasıl çıkacağınızı size gösteriyor. Öğrenmenizi sağlıyor. Nasıl her şeyi gün ışığına çıkaracağınızı, kendi içinizdeki o güneşi nasıl bulacağınızı göstermek adına şu anda konfor alanlarınızda sizi tutuyor.
Şimdi burada sevgiyi anlayacak. Sevdiğini gösterebilmek şeklini sizi ona gösteriyor. Aynalama da yapıyor gibi görünüyor. Tek taraflı baktığı, bir türlü engellerini, kendi geçmişini ya da etrafındaki insanları hayatından çıkaramadığı, bunu ortadan kaldıramadığı bir dönemi artık başka kapılarının nasıl aralanabileceğini öğreniyor eriller. Sevgiyi sunmak. Şu ana kadar ben dedi ki elim kolum bağlı, arkadan işte gizli gizli takip ediyorum seni ya da işte cesaret edemiyorum, korkuyorum, işte bakıyorum, duyuyor. Sistemde ona diyor ki plan bu. Artık gitmen lazım. Artık bu çözümü bulman lazım. Ben seni uyandırıyorum. Bu alanında olmanın sebebi işte bu korkuya kapılman ve bir an önce harekete geçmen. Diyor ki yanlış aldığın kararlar konusunda ne kadar yanlış kararlar aldığını farkına varman diyor. Burada daha çok erillerle ilgili bir süreçten bahsediyor. Sizin için planı ne dedik? Gerçekten çok güzel planları var sistemin. Siz hiç anlayamıyorsunuz. Sanıyorsunuz ki bakın buradaki alanda sanıyorsunuz ki her şey bitiyor. Öyle bir şey değil bu. Sizin ışığınız parlıyor. Size hayranlık uyanan bir sürece doğru bakın size bakıyor burada. Siz onu almıyorsunuz içeriye. Olduğunuz alanda dışarıdan tehlikeymiş gibi görüyorsunuz belki. O da bunun farkında. O da o yüzden korkak, cesaretsiz olan bir süreçten çıkıyor. Arkadaşlar, her şey sistematik bir şekilde ayarlanmış sistem tarafından. Sizin ışığınız parlıyor, onun da bakış açısı değişiyor. Neyle ilgili? Sevgiyle, aşkla ilgili aldığı kararların yanlışlığını fark ediyor. Ve bunu artık önünüze hep arkadan dolanan biri var ya burada. Takip enerjisinde olan ya da sürekli manipüle eden birileri var ya. Yok, artık burada diyor ki mutluluğa odaklanacaksın. Her şey gün ışığına çıkacak. Kalbin görünecek diyor. Kalbin görünecek. Sistemin planı bu. Her şeyi gün ışığına çıkarmak noktası. Güzel değil mi? Çok güzel. Peki o zaman buradan devam edelim. Sistemin planı ne sizinle ilgili? Sistemin planı yaz ayına kadar belki hazırlık sürecindeler. Tekrar bir karşılaşma planlıyor olabilir. Sizinle hiç görüşmediyseniz şu ana kadar karşılaşmadıysanız yaz ayına kadar, Temmuz ayına kadar diyor burası.
Bir karşılaşma. Yazgısal, kadersel bir karşılaşma. Eğer ki görüşüyorsanız, manipülelerle sürekli yoruyorsa sizi, burada artık diyor ki neye hazırlanıyor? Karşımızdakinin babalık enerjisi yükseliyor. Sevgisi, şefkati ya da annelik enerjisi. Kadın ya da erkek, eril enerji. Burada maneviyata geçiyor ve bu yaz ayına kadarki bir süreçten bugünden başlayıp belki Temmuz, ben Temmuz diyorum ama karşılaşmalar Temmuz-Ağustos döneminde kapsıyor. Hazırlık içinde yeniden bir başlangıç için hazırlık yaptırıyor size sistem. Ölüm dedi. Geçmiş artık tamamen kapanıyor bir dönem. O dönem yeni bir döneme işaret ediyor. Yani ışık tutuyor. Evet, kendi egosal bir süreci bitiyor. Odaklandığı şey mutluluk. Yaz ayına kadarki ikilemler bitiyor belki. Aşk yeniden canlanıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bu aşkla ilgili ikilem noktasında artık kutlamalar var. Işığınız parlıyor demiştim ya. Siz etkin, aktif, sosyal, böyle tuttuğunu koparan, insanlar tarafından dikkat çeken, giyiminizle, kuşamınızla, tavrınızla güçlü görünen, ateş elementinde olan biri olabilirsiniz. Koç, aslan, yay gibi. Ama o enerjide değilseniz de burçta değilseniz de enerjiniz öyle. Bu yüzden de odaklandığı tek şey size olan aşkı. Bu noktada iletişimsel bir sürece doğru hazırlık var mı? Var. Yazgısal bir karşılaşma içerisinde olabilirsiniz. Denge geliyor arkadaşlar. Bir yıkım enerjisinden çıkıp geliyor belki. Sistem o yıkımı sizin ilişkinizdeki bir şeyleri görmesi için yaşatıyor. Siz gördüğünüz birçok şeyi ama karşı tarafta görmesi gerekiyor. Meleklerimiz bu konuda her zaman her daim yanınızda. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben düştü. Neyse kapanmadı. Kapansa bu kadar güzel enerjileri yok etmiş olacaktık. Elim çarptı. Bende de heyecan mı oldu artık. Bir bakalım. Bunlar devam etsin. Geliyorlar. Yazgısal bir karşılaşma. O yol görünüyor onlara. İşaret ediyor. Sistem bakın burada gösteriyor. Gel diyor buraya. Ve bu yola girecekler ki sizle karşılaşsınlar. Arkadaşlar daha eylemsel, daha dengeli bir süreçten geçeceksiniz. Sistem buna hazırlıyor sizi. Evet, devam ediyorum. Bir yıkım dedik. Bu yıkım aslında tamamen bir aydınlanma, uyanış. Öyle bir yıkımdan bahsediyor.
Evet, akaşik alanda odaklanma sorunu yaşıyordunuz. Şimdi sistem sizin için planı birbirinize odaklanmanız gerektiği. Bu bir 22 rakamı, kavuşma rakamıdır. Zaten bir odak önce kaçar başka bir noktaya. Buradaki odak kim olacakmış bir bakalım da önce. Evet, odak aklımızdaki kişinin, yani eril enerjinin yaptıkları noktasında korkular. Bu korkular sizin odağınızı birbirinize çeviriyor. Ama ben daha çok aklımızdaki kişi eril için söylüyorum bunu. Diyor ki aile kavramı çok önemli. Geçmişe odaklanmak, geçmişte yaşadığınız sürece odaklanmak, orada ne kadar güzel şeyler yaşadığınızı fark etmek ve bu farklılık noktasında da yaptıkları için pişmanlık duymak. Sistem öyle bir hazırlıyor ki bu süreci, bu pişmanlık aynı zamanda bir korkuya sebebiyet veriyor. Çünkü sizin alanınız başka, onun alanı başka. Biliyorsunuz burada biraz önce 60 enerjide siz o alanı almak istemiyorsunuz ya. Bunu belki bilinçli yapıyorsunuz, belki bilinçsiz. Ama aldığınız rehberlik doğrultusunda birçok kişi bunu bilinçli yapıyor. Onu da biliyorum. Ve diyor ki hayalimdeki aile sensin. Odağı bu oluyor. Bununla ilgili kaçırmamak adına da bir karar verme sürecine giriyor. Sistem ne düşünüyorsa en iyisini düşünüyor zaten bizim için. Planı ne? Birinci planda bakın burada sayayım, şöyle bir doğrulama yapalım. Yaz ayına kadar, yaz dönemine kadar bir süreçte hazırlık var. Neyin hazırlığı? Eril enerjinin maneviyata geçmesi hazırlığı. Bir dönemi bitirmesi, yeni bir döneme geçiş olması. İkinci plan, sizi yazgısal anlamda karşılaştırma var. Bazılarınız karşılaşacaklar. Hiç görüşmediyseniz, konuşmadıysanız uzun sürelerdir. Burada bir karşılaşma yedili bir zamanda olabilir ve bu dengenizi sağlayacakmış bu süreç. Karşılaştığınızda belki bir anda birbirinizle olan o duygusal bağlantı canlanacak ve denge diyor. Üçüncüsü, odağa kaçmış olan insanlar için birbirinden ya da eril enerjiler odaklarını toplayacaklar. Neye doğru? Aşka doğru. Bu kayıtlarda olan bir süreç. Sistem niyeti o kadar güzel ki sizleri farkındalığa ulaştırmaya çalışıyor. Hayatta her şeyin olabileceğini varsaymak. Bir güven noktasında, bakın burada şunu da söylemeye çalışıyorum. Evet, bir güvensizlik var. Yaşanan o kadar sorun var. Aldatılma vardır belki. Belki söz tutmama, o yerin nasıl diyeyim sahip çıkamama ilişkiye. Bunlar var evet. Ama diyor ki burada hayatta her şey olabilir.
İşte sistem bu çeşitliliği size gösteriyor. Ve altılı zamanda bir hareketlilik başlayacakmış sistemde. Bu güvenle alakalı ama. Birbirinize güvenmediğiniz geçmişiniz var. Ama bunu kabul etmek. Artık hayat insanlar için her şey olabilir dediğimiz bir nokta. Bunu kabul edeceksiniz. Çeşit çeşit aile var. İşte ya da aile olabilmek için çeşitli yollardan geçiyorsunuz. Belki mutlu bir aile olabilmek. Bakın aşk dolu bir süreç, başlangıç. Ve burası altılı bir zamanda kutlama diyor. Bu belki 6. ay, yaz ayıdır sonuçta. Burada da yaz demiştik. İnşallah 6 gün sonra da olabilir. Gerçi yine Haziran yaz ayına denk geliyoruz. Yani süreciniz öyle bir şey ki sizi birbirinize güvendirerek, geçmişi değerlendirdiğinizde her şeyin başınıza gelebileceğini, insanlar için olduğunu bilerek bir hareketlilik dönemini başlatıyor. O da kutlamalar noktasında ölüm, yani yeni bir başlangıca götürüyor. Sistem tamamen böyle bir plan içerisinde. Bir tane daha atmak istiyorum arkadaşlar. Sadece bu kartlardan baktım. Bunlar hoşuma gidiyor, sistemin kartları diye. Evren. Ve burada diyor ki arkadaşlar, kayıtta olan şu var. Siz bir hapishanede gibisiniz. Geçmişiniz öyleydi, hala o şekilde olanlar var. Sanki çözüm bulamayacakmışsınız gibi kendinizi kapana kapatmışsınız ikiniz. Ve herkes bu cenderede kalacağım sanıyormuş. Hayır. Zaman akıp gittikçe bunun farklılığını işte görmeye başlamışsınız. Çeşitliliği. Hayatta her şey olabilir demek ki. Tam sıkıştığınız bir noktada çıkış yolu bulacaksınız ki burada zamana bağlıymış. Uzun bir zaman süre geçmiş. Belki altılı zamanda bunun farkındalığı olacak değil mi? Hareketlilik başlıyor ve bir kutlama dedik. İşte arkadaşlar aydınlık, güneş doğacak. Her şey gün ışığına çıkacak. Kendi içinizdeki o güneşi, o dönemi artık getireceksiniz. Burada dilek olarak dilediği ne varsa zaman aktıkça bu dilekler gerçekleşme noktasına gidiyor. Sistem şöyle söylüyor, ilahi sistem. Sen bunu dilemiştin. Evet, artık zamanı geldi. Kimi diledim? Sizi. Meleklerimiz sizi o kadar güzel gösteriyor ki karşıya, ya da yakışıklı ya da işte hayran uyandıracak şekilde etkin bir enerjiyle gösteriyor sizi ve o da size doğru akıp geliyor. Sistemin planı bu. Sizi Ortaya böyle ışık gibi parlatıyor. Karşı taraf bu ışığa doğru ilerliyor. Odak siz. Kütüphanede kayıtlı olan, yani evrenin kayıtlarında odağa artık sizi seçerek gelmesi. Bu noktaya getiriyor aklımızdaki kişileri. Bu sistemin zaman geçtikçe buradaki kapana kısılmışlık duygusu artık azalıyor ki zamanı gelmiş şu anda diyor. Altılı zaman. Bakın bugün altılı zamandan geliyoruz. Son bir tane daha alacağım arkadaşlar. Bir yol ayrımı. Bu yol ayrımı sizi nereye götürüyor biliyor musunuz? O kadar güzel ki siz annelik enerjiniz yükselmiş biri olarak ya da babalık enerjiniz. Bazı erkekler arkadaşlar var, dişil enerji. Bir yol ayrımı ve bu yol ayrımı ikiniz için de sistemin planı şu. Her zorluktan çıkmak. Sphinx. O kadar badireler atlattınız ki bunun haberi yakındır. Gül üçlüsü. Sevgi dolu doğaüstü varlıklar. Yani burada kendi sevinçli haberinizi çok fazla geçmeden alacaksınızdır üçlü bir zamanda. Birbirinize olan desteğiniz, birbirinize olan güveniniz, burada karşılaşmanız, kadersel karşılaşmalarınız olacak ve bir yol ayrımı artık sizi temize çıkaracak. İlk baştaki dedik ya, babalık enerjisi yükseliyor ya da annelik enerjisi, sizinki de aynı. Aynı frekansa gelmek. Görüyor musunuz burada? Gül kraliçesi, gül kralı. Maneviyat çok önemli, sevgi çok önemli, şefkat çok önemli. Hayatlarında egosal olarak biri varsa ya da kendileri çok egoluysa, aynaya çok bakmıyorsa artık bu süreçte aynaya bakacaktır ve bunu da fark edecektir. Evet arkadaşlar, çok güzeldi burası. Hemen ben bir sisteme soruyorum. Planı ne? Olası yakın gelecek planı ne sistemin? Sizinle ilgili, ikinizle ilgili. Tekrardan bu aşkı başlatmak istiyor sistem. Ama bu aşkta artık denge gerekiyor. Çok fazla gecikilmiştir. Geçilmez bir kale olun. Siz sağlam olun. Kararlı bir duruş sergileyin. Gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim. Artık bu yol ayrımı size çıkıyor arkadaşlar. Sistem erili size doğru itiyor ki dengeli bir aşk yaşamak adına. Çok fazla ceremesini çektiniz. Bunun size gelen dileklerini gerçekleştirmek için gelecek. Sistem bunu onayladı.
Her zaman bir dilektiniz. İkinizin arasında yazgısal bir süreç vardı ve bu adımlar bu sebeple çok gecikti. Süreçte herkes kendi yolunda birçok sorunu halletti ama artık hazırlıklar başlamış ve bu hazırlıklar yeni bir dönemin habercisi. Mutlu bir dönemin, sevinçli bir haberin yakın bir zamanda size geleceği. Üçlü bir zaman. Bakın bu da 13. Görüyor musunuz? Haydi bakalım alın kabul edin. Çok güzel bir açılımdı. Adımlar geliyor. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.